Rüyada koyun görmek, bereket, bolluk ve refah manasına delalet eder. Çok sayıda koyun görmek, kişinin hayatında maddi ve manevi genişlik yaşayacağına işarettir. Koyunları otlatırken görmek, yakın vakitte huzur ve saadet dolu bir hayata kavuşmaya işarettir. Koyunun eve girmesi, o senenin feyiz ve bereketle dolu olacağına delalet eder. Bir kimse rüyasında koyun görse, bu hal asalet ve kemal sahibi, her cihetten güzel bir kadına işarettir. Rüyasında koyunun evine girdiğini gören kimse, bolluk ve sevinçle karşılaşır. Eğer koyun rüya sahibine tokat atar yahut kafa vurursa, bu hal hanımının hilekar tavırlarına yahut fenalığına delalet eder. Rüyada koyun satın almak, muradın gerçekleşeceğine, maksadın hasıl olacağına işarettir. Evinden bir koyunun çıktığını görmek, mal kaybına, ziyana yahut hırsızlığa delalet eder. Bir koyuna sahip olduğunu görmek, bir sene içinde sevinç ve feraha erişileceğini gösterir. Gebe koyun görmek, rızkın ziyadeleşeceğine, ticaret ve ziraatten bol kazanç elde edileceğine delalet eder. Rüyada koyunun öldüğünü görmek iyi değildir. Hüzün, gam, eşten ayrılık yahut musibetle tabir olunur. Rüyada koyun melediğini işitmek, hayırlı bir kişiden iyilik ve menfaat görmeye işarettir. Koyun başı görmek, nimet ve uzun ömür ile tabir olunur. Koyuna binmek, rızkın artması, kısmetin açılması manasındadır. Koyun sağmak, kadından mal elde etmek, onun servetinden faydalanmak demektir. Koyun sütü içmek, helal mal ile tabir olunur. Koyun bulmak yahut ona sahip olmak, velayet, mülk ve izzet kazanmaya işarettir. Bir koyunun önünde yürüdüğünü fakat yetişemediğini görmek, bir kadının peşine düşmek ama ona kavuşamamaktır. Koyunun üzerine atladığını görmek, eşin hile yapacağına işaret eder. Koyun doğurduğunu görmek, bolluk ve genişliğe kavuşmaktır. Bir yerde çok sayıda koyun görmek, orada toplanan erkeklere yahut bir iş için bir araya gelen kalabalığa işarettir. Evinde derisi yüzülmüş koyun görmek, haneden birinin vefatına işaret eder. Siyah ve beyaz koyun hayırdır.
Fakat beyaz koyun daha çok hayır ile tabir olunur. Rüyada dişi koyun görmek. Dişi koyun görmek, iffetli, şerefli, servet sahibi ve hürmet edilen bir hanıma işarettir. Dişi koyunun sütü ve yünü maldır. Rüyada dişi koyuna sahip olmak yahut almak, rüya sahibinin iyi huylu, itibarlı bir hanımı olduğuna yahut olacağına delalet eder. Dişi koyunu kesip etini yemek, muradın gerçekleşmesine, bekar için evlenmeye işaret eder. Dişi koyunun sütünü sağmak mal ile tabir olunur. Hamile dişi koyun, o sene toplanacak servete ve berekete delalet eder. Dişi koyuna binmek, murada erişmek ve çok nimet kazanmaktır. Etini yemek için dişi koyunu boğazlamak, maksat ve murada erişmektir. Etini yemeden dişi koyunu kesmek, kız evlada sahip olmak yahut evlenmektir. Dişi koyunun evden çıkması yahut çalınması, eşten ayrılmak yahut sıkıntıya düşmektir. Bazen dişi koyun görmek, üzüntü, eş kaybı ve makamın elden gitmesiyle tabir olunur. Diğer tabirlere göre, koyun bazen müezzin yahut çobana, bazen de asker kumandanına delalet eder. Rüyada koyunun yününü almak, asil ve faziletli bir insan sayesinde servet kazanmaktır. Koyunun kuyruğunu almak, şerefli bir kişinin malına ve işine ortak olmak yahut ona mirasçı olmaktır. Bir koyun bulmak yahut hediye edilmesi, asil ve kudretli bir insanla dostluk kurmaktır. Koyun kesmek, sıkıntıdan kurtulmaya, esirin azadına, borcun ödenmesine ve hastanın şifa bulmasına delalet eder. Rüyada koyunun üzerine binmek. Bir koyunun üzerine binmek, güçlü bir kimseye boyun eğdirmek yahut ondan menfaat sağlamaktır. Koyunun boynuzunun kırılması, kudretli bir kişinin gücünün azalmasına işarettir. Kesilmiş koyun görmek ve etinin paylaştırılması, büyük bir zatın ölümüne ve malının mirasçılar arasında taksimine işarettir. Rüyada koyun pişirmek. Koyun pişirdiğini görmek, hastalığa yahut devlet tarafından bir cezaya işarettir. Koyunun yünü maldır. Koyunun kuyruğunu almak, asil bir kimseden fayda görmektir. Rüyada koyun kesmek ve etini yemek. Yemek niyeti olmadan koyun kesmek, kudretli bir kişiyi yahut düşmanı bertaraf etmeye delalet eder. Harpte koyun kesmek zafer ile tabir olunur. Rüyada boğulmuş koyun görmek. Boğulmuş koyun görmek, savaş yahut muharebe neticesinde bazı kimselerin öleceğine işaret eder. Koyun öldürmek, düşmana galip gelmek demektir. Koyunun etini dağıtmak, büyük bir kişinin ölümüne ve malının taksim edilmesine işarettir. Rüyada hasta bir kimsenin kurban niyetiyle koyun kestiğini görmek, Mevla Teala'nın ona şifa vereceğine işaret eder. Koyun sayısı çoksa, her biri bir senelik valilik ve idareyi temsil eder.